Evet sayın seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu sefer benim arkadaşım Ege Deniz'leyiz. Şimdi burada otel gibi, yani tam otel olamadı ama bayağı otel gibi bir şey yaptık. Böyle şimdi iki bölümü var. Bölümlerin etrafında şöyle döneceğiz. Bu birinci bölüm. Böyle buradan buraya gidiyor. Birinci bölüm. İkinci bölümde
Burada da arkadaşlar buraya için dev kuşları için koşu alanı yapıyoruz.
orası bir kuş yuvası.
Burada da papağanlar ve diğer kuşlar için de
Otel.
otel yapıyoruz. İstediğimiz zaman bu insanlar tatilleri kadar burada kalabilir. Burada da tavus kuşlarına koruma alanı yapılıyor.
Evet sayın seyirciler, şimdi sırada ikinci bölüm var. İkinci bölümde böyle ikinci bölümü korumak için bir duvar var. Sonra buralarda bitiyor. Burası çok su olduğu için. Burası bir peyzaj yeri. Böyle ben peyzaj koyup kumla kapladım. Koy kum, koy kum. Bu kadar var sanmayın. Altında bayağı katlar var ama şimdi göstermeyeceğim. Burası böyle kuru kumla yaptım. Burası dans pisti. Şöyle şurası ama ikinci bölüm oluyor. Böyle buralardan burası dans pisti. Bay bay.